Merhabalar. Başkanımızla 3. ve son programımızı yapıyoruz bugün. Geçen sefer bıraktığımız önemli bir konudan da aynen devam edeceğiz. Beyin göçü, şirket göçü mü yoksa insan kaynağı konusu mu? Bunları bugün masaya yatıralım istiyoruz. Başkanım, 3. programımız son programımız ama çok önemli bir konuyu konuşarak kapatacağız sizle. Kapatırken geçen programda beyin göçü yerine şirket göçünü önemsemeliyiz dedin. Bir de üstüne üstlük insan kaynağını da konuşmuştuk. Buradan tekrar bir alalım mı? Neden beyin göçü değil de şirket göçü?
Şirket göçü. Aynen, aynen. Olaya şöyle bakıyorum ben. Beyinler göçüyor mu gerçekten? Bence göçmüyor. Çünkü giden insanlarımızın hepsinin ailesi, ülkesi, çocuğu burada. Hatta bir kısmı gitmiyor.
Doğru.
Buradan çalışıyor. Dolayısıyla beyin göçü yok. İnsan göçü var. Ama bunu tersine çevirebilir miyiz? Bir açıdan çeviremeyiz diye düşünüyorum. Niye? Çünkü kişisel tercihler bir tarafta euro ile dolarla maaş alacak, daha rahat bir çalışma ortamı, belki de daha iyi bir çalışma ortamı, bir tarafta da Türkiye.
Doğru. Hı hı.
Dolayısıyla bunu değiştiremiyoruz. Nasıl değiştirebiliriz?
Kişisel tercihler de var tabii orada, değil mi yani? Evet.
Aynen, kişisel tercihler de var.
Doğru.
Ama nasıl değiştiririz?
Hı hı.
Birincisi, daha önceki programda da konuştuğum gibi şirketlerimizi güçlendirerek, şirketlerimizin global seviyede maaş verebilir, çalışma ortamı yaratabilir hale gelmesini sağlayarak. Bunun sorumluluğu da kesinlikle tüm diğer sektörlerde ve kamuda.
Hı hı.
Bunu sağladığımızda insanlar göçmeyecek. Zaten göçmüyorlar. Ama daha tehlikelisine diyelim bunu engelledik. Öbür taraftan da şeyi yaptık. Teknoloji çalışanının üretimini arttırdık diyelim.
Hı hı.
Çünkü orada da çok sıkıntılı bir durumumuz var. Bir tarafta 213 bin çalışan var bizde. Son raporumuzda yayınladığımız ve toparladığımız bilgiler ortaya koyduğumuz veri.
Doğru. Doğru.
Diğer tarafta Almanya'nın 1.2 milyon teknoloji çalışanı var.
Ya inanılmaz bir fark değil mi?
Evet. Ve işin ilginci biz göç veriyoruz, o göç alıyor.
Bir de üstüne üstlük yani.
Evet. Dolayısıyla hani
Pazarlar arasındaki büyüklük nasıl peki? Karşılaştırırsan.
çok büyük. Yani biz ülke olarak teknoloji anlamında da küçüğüz ve oluşturduğumuz değer de o anlamda küçük.
Yani aslında aynı fark çalışan ve pazar arasında, yani çalışanlar arasındaki fark kadar pazarlar arasındaki fark da ortaya çıkıyor değil mi?
Aynen, aynen ortaya çıkıyor.
Doğru.
Peki ne yapmalıyız? Ben diyorum ki önce şirket göçünü engellemeliyiz. Çünkü beyin göçünü engelleyemiyoruz. Kişisel tercih. Üretimi arttırabiliyor muyuz? Arttıralım bence. O konuda da bir sürü açılım var.
Tabii ki.
Meslek liseleri var, imam hatipler var. Ortaokuldan başlayarak teknoloji eğitimini niye yapmıyoruz?
Doğru.
Daha önceki programda dedin okur yazarlığı arttıralım.
Evet.
Okur yazarlığı arttıralım.
Doğru.
Aynı zamanda yetiştirelim.
Doğru. Daha da üstüne koyarak gelişsinler değil mi?
Yani en son gelişsin.
Hı.
Dolayısıyla biz bir kere kaynağımız olarak da istihdam olarak da büyüyelim ve hani ülkeye değerimizi arttıralım.
Ama öbür taraftan bir de şirket göçü var aslında. Şirketler gittiğinde değerleriyle birlikte gidiyor. Varlıklarıyla birlikte gidiyor.
Onu nasıl önleyeceğiz peki?
O da yine ortak akılla, katılımcı yönetimle çözebileceğimiz konu. Bizim sadece dernek olarak çözebileceğimiz bir konu değil ama kamu, diğer STK'lar, TÜSİAD oturup belki de bir çalışma masası kurup şunu şey yapmamız lazım. Bu şirketler niye gidiyorlar? Burada neyi bulamıyorlar?
Onu anlamak.
Evet. Neyi bulamıyorlar? Biz ne sağlayabiliriz? Nasıl destekleyebiliriz? Desteğimiz karşılığında hani kalmaları için yaptırım uygulayabilir miyiz? Bu bile bir konudur. Bir kişisel kişinin tercihine yaptırım uygulayamayız. Ama bir şirkete verdiğimiz destek ve güçlenmesine sağladığımız katkıları ortaya koyduğumuzda kalmasını da isteyebiliriz. Zaten ülkemizin teknoloji algısını yükselttiğimizde, yatırım yapılabilir hale geldiğimizde, büyük fonları çekebildiğimizde buna ulaşabileceğimizi görüyoruz. Dolayısıyla aslında diğer iki başlıktaki yaptıklarımızla burada şirket ihtiyaçlarına yönelik şirketleri nasıl globalleşeceği konusunda destek vererek, buradan da olabileceğini göstererek, yani illa Amerika'ya giderek değil, İngiltere'ye giderek değil, buradan da olabileceğini gösterecek bir takım mekanizmalarla, desteklerle. Şunu demiyoruz, herkese destek verelim. Hayır, devlet herkese destek. Gerçekten ürünleşene destek versin. Gerçekten ihracat yapabilene destek versin. Ama 10.000 şirkete vereceğine 500 şirkete versin, yüzünü globalleştirelim. Fark böyle olabilir ancak. Yani hani stratejiyle olabilir yani. Hani ve bunu tek bir şirketin yapması mümkün değil. Ve şirketler de gitme eğilimine girer. Buna da engel olamayız yani. Hani. Dolayısıyla ben diyorum ki yani mış gibi yapmayı bırakalım. Beyin göçü bence bir geyik. Şirket göçü oluşursa geri dönülmez kayıplara uğrarız. Çünkü hem şirket gidiyor, hem ürettiği değer gidiyor, hem de çalışan gitmiş oluyor zaten.
Dolayısıyla hepsini kapsıyor aslında baktığında.
Aynen. Dolayısıyla hani bu da önemli bir konu.
Şimdi burada aslında çok önemli bir şey söylüyorum. Şirketlerin gitmemesi için birçok şey var. Yani işte hükümet desteği, programlar vesaire ama bunun bir de bizim yine eylem çağrısında geçen teknolojik altyapının ve hukuki altyapının da bunları sağlıyor olması. Teknolojik altyapıyı da belki yani çok uzun bir konu ama direkt şirket göçüyle de birebir ilgili olduğu için belki o konuda da bir şeyler söylemek istersin.
Yani orada da aslında çok net. Dolaylı söze gerek yok. Fiber altyapısı yapılması lazım. 5G bir şirketin veya bir kesinlikle geç kaldık yani.
Biraz geç kaldık mı?
Hani bugün birçok ülkede kullanımda. Dolayısıyla hani bizim bunu yapmamamız için bir sebep yok. Yapmak da tek bir şirketin yapabileceği ve kapasitesi içinde değil. Dolayısıyla bu yine ülkenin belirleyeceği bir stratejiyle hükümetlerin hani bu konuda karar alarak, inisiyatif alarak ve yaptırımlar koyarak yapabileceği konu. Ben orada da zayıf olduğumuzu düşünüyorum. Burada alacağımız bir karar aslında tüm sektörlerin önünü açacak. Sadece bizim değil, çünkü teknoloji şirketlerinin bu altyapıyla yapacağı çalışmalar şirketlerin ihtiyacına cevap verecek.
Kesinlikle.
O altyapı tüm şirketlerin ihtiyacı ve bunun da bence tek yolu tabii bir kısım şeyler de yapılabilir hale getirecek.
Aslında hızlandıracak değil mi birçok şeyi?
Yani o hız sayesinde, onun teknolojinin getirdiği avantajlar sayesinde.
Hı hı.
Dolayısıyla bence orada da ortak akıl, katılımcı yönetimle ortaya çıkmamız gerekiyor. Yani hepsine baktığımızda aslında toplamda hepsi toplam bir stratejiye bakıyor.
Doğru. Tek bir tane aslında sorun ve çözüm yok. O yüzden de aslında bu eylem çağrısı raporu çok önemli. Gerçekten herkese tavsiye ediyorum web sitesi üzerinden erişip okumalarını. Hepsi bütünsel bir aslında şeyi adresliyor. Yani sorunu bütünsel olarak adresleyip çözüm konusunda da önerilerde bulunuyor. Şirket göçü konusu gerçekten çok enteresan bir konsept aslında senin dile getirdiğin. Genelde çünkü herkes beyin göçüne odaklanıyor. Şirket göçüyle aslında kaybedeceğimiz birçok şey var. Bu biraz önce bahsettiğin hani pazarı büyütmek, sadece teknoloji sektöründe değil bütün pazarı büyütmek. Aslında bunu engellemezsen her şey bir hayal.
Aynen. Gelecek yok oluyor demektir yani hani sonuçta. Onun için de buradan hani bir çağrı yapmak istiyorum.
Kesinlikle.
Tüm teknoloji şirketlerine, TÜBİSAD'a katılmaya, bunu güçlü bir şekilde söyleyebilmemiz lazım. Katılım arttıkça gücümüz artacak, sesimiz artacak. Dolayısıyla herkes şuna çağırıyorum. Teknoloji lehine sesimizi yükseltmek için katılım bekliyoruz tüm sektör oyuncularından. Hepsinin sesi ve savunucusu olacağız ve onların katılımıyla daha güçlü olacağız. Dolayısıyla herkesi TÜBİSAD'a bekliyoruz.
Süper. O zaman başkanım bir de kameraya bakarak söyleyelim. Çağıralım herkesi.
Yani gelecek teknolojiyle şekillenecek, bu konuda mutabıkız. Dolayısıyla gelin TÜBİSAD'a hep birlikte gücümüzü arttıralım. Teknoloji lehine hem tüm sektörlere hem kamuya ses ve savunucu olalım. Teşekkür ediyorum.
Başkanım çok teşekkür ederim. Gerçekten çok keyifli sohbet oldu. Bundan sonraki programlarda da değişik konuları, teknolojileri konuşmaya devam edeceğiz farklı konuklarla. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.